Nehirsu bak bak dayın sana ne hediyeler almış bak. Çok güzel hediyeler almış sana. Bakar mısın? Aa, bakayım ne o? Barbie'li kalem seti. Çok güzel.
Görkem ben sana ne almış?
Neleri var içinde? Nehirsu bak. Aa, Görkem'in robotlarına bakın. Aa, kalemler, sen bu Barbie'li kalemi gördün mü Nehirsu bak.
Gördüm.
O kalemin biri senin, birisi Nefes'in.
Yo yo.
Gördün mü robotlarını oğlum?
Ama anne pembesi benim.
Mavisi de Nefes'in mi olsun? Dur bakalım bir tane bak.
Dur içeri.
Bak şimdi. Bak şimdi burada ne var? Burada bir tane daha bebek var. Burada da bak bakalım burada ne varmış.
İçinde kolye var.
Çevir bakalım. Çevir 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 çevir. Evet, ayakkabıları falan da var Nehirsu bak.
Hani?
İşte altta ayakkabısı, bu ne? Bavulu bile var. <laughs> Bak bavulu bir... Aa, bak. Elsa'lı kolye Nehirsu bak.
Anne dayım ikimize de.
Hangi renk?
Ben mavisini seçtim.
Sen hangi rengini istersin?
Anne dayım ikimize de aynısından almış.
Bakalım.
Bir de silgi almış.
Aa, boya kalemleri de almış.
Ben şunu açacağım.
Ne o? Aç bakalım onu. Heh.
Anne.
Aç bakalım.
Hayır.
Barbie'li.
Anne.
Dur anneciğim, bunları kaldıralım mı? Hadi bunu ver. Bunu ver, bunları kaldıralım. Sen senin robotunu açalım. Açabildin mi? Bak öyle değil.
Ben bu silgiyi kim aldı?
Dur bakalım dur. Açalım. Aç bakalım Nehirsu. Çıkar kalemlerini. Elin, elin kesilmesin. Heh. Çıkar bakalım kalemlerini. Ay ne kadar güzel kalemler. Aa Nehirsu bak bak Barbie'li.
Keçeli kalem.
Evet açma şimdi. Gör. Aa, bak bunlar da kurşun kalem. İki tane Barbie'li bunlar da bak. O ne? O nedir?
Benim merak ettiğim bunlar değil.
O da silgi. O zaman diğer silginin bir tanesi şeye kalsın. Aa, bu da not defteri.
Anne.
Not defteri o Nehirsu. <laughs> O not defteri. Silgisi nereye gitti? Silgisi. Heh, bu kolyenin bir tanesi de senin. Hangi rengi?
Mavi saç.
Sen mavi mi istiyorsun?
Mavi. He.
E sen genelde pembe ist- mor isterdin. İstemiyor musun mor?
Kız.
He?
Kız kız.
He? Onu mu istiyorsun? Gel oğlum seninkini de açalım. Heh. Aç bakalım. Heh. Aç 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 bakalım. Heh, açalım böyle. Aferin, aç bakalım.
Anne şu an.
Heh.
Anne ben kendi yerine.
<gasps> Robot. <laughs> Sakin ol.
Anne bu kimin?
Sa o gör nefesini oldu. <gasps> Spider-Man Görkem. Bak bak.
Ben bunları götürüyorum çantama dizeceğim.
Bu bir Spider-Man, iki Spider-Man. Bu da üç tane Spider-Man. He?
Anne.
Aa, eli mi o? Bak.
Anne.
He?
Anne.
Yok anneciğim bu böyle. Bak bu da mavi Spider-Man. Gördün mü? Yok açılmaz açılmaz. Hadi şimdi bunlarla oyun oynayalım. Al bunları hadi koltuğa diz. Bunlarla şimdi oyun oynayacağız seninle. Hadi bakalım gel.